Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar, ben Arda abi. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Ee, Arda ile robotik skinler aldık.
Aynen.
Mükemmel. bir nokta yedi gelmiş buraya.
bir nokta on yok, sıfır, on yedi işte, on yedi.
E şu üstte görüyorsunuz.
on yedi.
sıfır nokta on yedi nokta sıfır nokta bir.
Gel sugar cane var. Gel sugar cane var.
Neymiş bu?
Gel sugar cane var.
Bir dakika. Settings.
Oha abi, burada bayağı sugar cane var.
Tamam yeter, sugar cane'ine de başlatma.
Hem kastı.
<coughs> Ah.
Kastı kastı.
Hep beraber. Allah belanı vermesin Arda.
Ne?
İnsan birçok yaşa der be. Allah kahretmesin.
Ne yapıyorsun?
Ya Allah kahretmesin. İki defa bu- ikidir, ikidir bunu yapıyorum. Resume Game'i en üste koymalarından dolayı alıştım.
Sesi biraz kıs.
Oh, bir dakika aynen. Şu medya sesini.
Ve senin yüzünden ben disconnect oluyorum.
Şuradaki.
Zaten kasıyor sen update'den sonra. Bayağı.
Gel bakayım, gel bakayım inek. Oğlum kaç tane adım atıyorsun, benden kaçamıyorsun. Tövbe estağfurullah.
Burada da inek var bu arada. Burada da inek var.
Burada da bir sürü inek var. So many ineks. Ya yeter ama geber ya. İki tane Katniss açacağım. Bir koyacağım artık. Bir koyacağım, bir de yer koyacaksın.
Tam kılıç kılıç yaptım.
Şu anda Arda'nın senin nerede olduğunu bilmiyorum Arda.
Gelirim ben.
Oh my god. Müşteri. Ben başladığımız yerden şeye gidiyorum.
Ne?
Ormanın içinde inek gördüm de onu katletmeye gidiyorum.
Dur ben de ağaç kazıyorum. Tamam geliyorum. Oo koyunlar.
Hmm.
Katniss.
Easy dedim mi? Oo, burada da bir sürü koyun var.
Bir an mağara, bir an mağara mı buldum sandım ya.
Gel buraya.
Bir an mağara buldum sandım.
Bing.
Yanıma gel. Harika bir alan buldum ben.
Of, koyun etlerine bayılıyorum.
Ağzını gördüm.
Koyun etine bayılıyorum. Ana.
Gel.
Neredesin?
Görmüyor musun? Arkandayım.
Görmüyorum.
Gel.
Hmm.
Harika bir yer buldum.
Harika bir yer dediğin. Bu arada altımız clay dolu.
Aynen de almayacağız.
Brick'ten ev yapmayı düşünmüyorum ben. Sen?
Oha. Ve şu ileride harika bir arazi var.
Arkadaşlar bu yani şey
Arkanda koyun var.
serinin e, hani battıktan sonraki ilk bölümü olduğu için zaten de bölüm bir diye yazacağım. Ama seri iki olacak hani. Siz bunu seri iki diye hazır, hatırlarsınız. Bu seri iki. Biz bölüm birini çekiyoruz şu anda. Ve saat yaklaşık olarak bire, biri bitirmek üzere, birde bir. Saat bir. Evet. Kanka benim beş tane odunum var.
Ee, ne yapayım?
Biraz bana odun at çünkü çıkamıyorum.
Toprak kaz. Toprak kaz.
Pislik. yirmi odun. Üşeniyorum.
Gerçek hayat değil o zaten. <laughs> Nasıl üşenebiliyorsun?
Sonuçta sadece parmaklar hareket ediyor P'de.
Hadi oğlum. Aa, şurada koyun var.
Birazcık daha alayım.
Gel gel çabuk. O mağarayı, o mağarayı boş ver.
Ne mağarayı boş ver oğlum.
Daha iyi bir mağara. Yok, mağara değilmiş. Tamam, o mağarayı boş verme. Köyse çok sevinirim. Köy değilmiş.
kırk tane tahtam var. Nerede la?
Tamam, o, o mağarayı, o mağarayı bırak.
Neden?
Bak. Aa, sen göremiyorsun. Bak zıplıyorum.
Dağın tepesinde.
Sağda.
Heh. Heh. Tamam.
Gelirken yolda birkaç tane koyun da var. Hayır, o tavukmuş.
Üf.
Oha.
Kaç tane tavuk oldu la o? Arkadaşlar özür dilerim, özür dilerim. Sizin benim mideme inmeniz lazım. Gel bakayım. Çıkın. Tavuğa tecavüz gibi bir şey oluyor. Peşinden koşuyoruz mübarek. Oğlum az önce inek gibi bir şey gördüm ama. Değildi galiba.
Gel.
End falan eklenmiş arkadaşlar. Onlara da bakacağız. Mutlaka bakacağız Arda'yla video dışında.
Gel gel gel, tamam. Burası bizim artık
Crafting table var mı?
var, yaptım.
Koy.
Yatak yapabilirim bir tane.
İlk önce benim çubuk yapıp bundan yapıp bunu buraya alıp şunları kazmaya başlamam lazım. Bu kömürleri ben alıyorum.
Al.
Sen bekle sadece.
Ben de kap-, kapı, kapı yapıyorum.
Et, etrafta taş kaz. Ne kapısı? Madene giriş kapısı falan mı?
Hı, evet.
Gerek yok yani, geçici bir maden oğlum bu.
Belki diamond bulacağımız bir ma-, maden falan gibi olur.
Bulursak da buluruz işte ya. Tamam, kaç tane şey var? yirmi dört. Bir tane, üç tane de taş kasayım.
Lan çıkamıyorum.
iki, iki, üç. üç. üç, üç. iki.
Matematik işlemleri.
Ping, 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 ping. Bu sana. Taş kazmayı da görmediysen. Oğlum girilmiyor la buna.
Giriliyor.
Nasıl?
Tam ortadan.
Üf, merdiven yaparım işte daha iyi.
Aynen merdiven yapacağız. Ha benim odun bitiyor.
Kaç odunum var?
on iki.
otuz bir.
Hadi ta-, taş kazmaya at. En azından aç değiliz. O konuda iyi.
Çünkü peaceful.
Ne peaceful mu? Yo, easy.
Bakalım.
Bak ben acıkıyorum.
Settings. Yine beta feedback'e basmayayım da.
Yalnız burası öyle bir maden değilse öyle bir maden değilmiş.
Değil mi?
Sonu var. Ve kumanda G G. Çok. <gasps> Allah belanı.
Ne kumandası oğlum?
Ne oldu?
Düşürdüm bir kumandayı.
Ben.
Ben düşürdüm.
Hı.
Oğlum. Lav var lan burada.
Love mı? Bir dakika, ne yapacağımı unutturdun bana. Evet, difficulty easy oğlum. Ben neden acıkmıyorum peki?
Ben çıkıyorum.
Yine data feedback'e bastım.
Ne yapıyorsun?
Boş ver, geri dönüyorum hemen.
Hayır.
Arkadaşlar bu bölüm çok salak saçma dolandık. Yine şu anda kafama tokat atıyorum. Dön artık, dön artık.
O kadar basarsan yine kasar.
Evet, kasmadı. Ne oldu? Bir dakika lan. İneceğiz mi alta? Evet, neredeydin? Oradasın. What the heck? Evet. Aa, arkada creeper var.
Ben ağaç kazacağım. Almaya gideyim mi?
Alma.
Lan açlığım fullendi.
Benim de açtım full. Katniss. Ben aldım.
<laughs> Tüy, tüyle öldürdü.
Ben aldım. <laughs> Ben aldım.
<laughs> Ya. Tüyle, tüyle creeper öldüren ilk çocuk.
Call of Duty'de <laughs> A W P yerine taramalıyla headshot atan çocuk gibi bir şey oldu bu.
Şimdi yanında creeper aha, patlarsa ağlarım.
Ya oğlum ya.
Patladı. Şaka şaka. Hmm.
Abi senin kaç yünün var?
Valla benim beş yünüm var. Aa.
Benim de iki yünüm var. Tam yatak çıkıyor bize.
Tam değil, bir yün artıyor.
Hayır. Pardon, evet bir yün artıyor. Onu da
Gıdıklayarak öldürüyor lan.
Hayır oğlum, amacım o değil aslında. Ben gerçekten... Ay canım refillenmiyor.
Yalnız burayı, burayı da kapatmamız lazım.
<clears throat>
La.
Oğlum az önceki madene inelim artık.
Ne?
Az önceki madene inelim.
Nasıl? Buraya mı?
Ana. Ana spider.
Az.
Bir dakika. Spider'ı tüyle öldürdü.
Kanka buradaki tüm odunları taşısak diğer yere.
Al verdim. Nereye? Oğlum oradaki odunları kas ama.
Gel yardım et. Crafting nerede?
Ben de.
Balta yapmam lazım.
Gıdıklayarak onu öldürüyorum. Ben aldım. <laughs> Üç, üçüncü seviye oldum.
Ne al diye bıraktım zaten. Aa şurada bir tane var.
Sen kaç seviyorsun?
Bu bug'da kalmış.
Ne?
Bu.
Sen kaç seviyorsun? Arkadaşlar hemen bir dakikayı durdurup durdurup geliyorum. Devam ediyoruz. Arda'nın şarjı bitiyormuş. Tekrar taktı. Durdur bir dedi. Ş- Şarjı takmam lazım dedi. Oo, acıktım.
<laughs> Bir tane bir tane açlık barı gitti diye bu acıktım diye tek çocuk.
Hayır.
Hadi oğlum crafting table'ı ver.
What? Bir buçuk doldurmuyor muydu şey?
Ney?
Ee, inek eti.
Pişmemişse az dolduruyor. Bir tane dolduruyor pişmemişse.
Pişmişse dört tane falan dolduruyor. O ayrı mesele.
Çık bakayım. Balta yaptım.
Ben eski şeye gidiyorum.
Hayır oğlum gel, burada bir tane daha maden var.
Eski madene gi- Os.
Oradayız, tamam oradayız. Orada mı? Sakın düşme.
Gel bakayım, gel gel. Gel hele gel gel. Ananı avradını.
Fake atıp şey yapabilir ha.
Look better. Oğlum çok proyum. Oh my god. Oh my god. <laughs> Oh my god.
<laughs> Tüyle, tüyle proluk yapan çocuk.
<laughs> Tüyle headshot atan çocuk.
<laughs>
Goodbye.
E, elim terlediği için bir şey oluyor lan. Sarsılma falan oluyor telefonda.
Oha oğlum, buradan düşsem bir geberirim. <laughs> Neyin planlarını yapıyorum, tövbe estağfurullah. <laughs> Yeryüzüne çıkmış şeyler var.
Ne?
Kömür.
Kömürler zaten yeryüzünde olur. Tamam orada biraz şey oldu.
Ne alakası var?
Hiç Minecraft'ta görmedin mi? Dağların tepede.
Gördüm, diamond bile vardır belki de.
Diamond yok.
Yok, bir modla ekleniyor tabi.
Aynen bir modla her şey. Hmm,
Mesela biz az önce şeyle uçma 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 modunu gördük.
neyle?
Eh, şeyle uçma. Hmm, süpürge. Ana.
Ne ara lan?
Sapling de öldüreceğim bunu da.